Türkiye'nin en genç ve dinamik nüfusuna sahip Şanlıurfa, coğrafi ve stratejik konumu, ulaşım, altyapısı, organize sanayi bölgeleri, devlet teşvikleri ve sunduğu diğer tüm fırsatlarla bölgenin cazibe merkezi konumundadır. Türkiye'nin en büyük ilk 10 organize sanayi bölgesi içerisinde yer alan Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde ayakkabı üretim üssü haline gelen Şanlıurfa'mıza bir destek de Haliliye Belediyesi'nden. 10.000 metrekarelik alan Haliliye Belediyesi'ne tahsis edilmiştir. Tahsis edilen alanda Haliliye Belediyesi tarafından toplam 8.500 metrekarelik 2 adet fabrika planlanmıştır. Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde 10.000 metrekare alanda 2 adet ayakkabı fabrikasını kentimize kazandırıyoruz. Şanlıurfa Valiliği ve Haliliye Belediyesi tarafından belirlenen rayiç kira bedeliyle şehir dışından gelen yatırımcılarımıza kiralama işlemi gerçekleştireceğiz. 500 kişi kapasiteyle kuracağımız 2 adet fabrikada Türkiye'nin en genç nüfusunun yer aldığı Şanlıurfalı gençlere istihdam sağlamayı hedefliyoruz. Haliliye Belediyesi olarak gençlerimize istihdam sağlayacak bu projemizi en kısa sürede tamamlamayı hedefliyoruz. Şanlıurfa'mıza hayırlı ve uğurlu olsun.